Doğal Taş Makine ve Teknolojileri Fuarı'ndan röportajlarımız devam ediyor. Fuarımız yeni de olsa şu anda Kaymanlar Mermer'in standındayız. Her ne kadar da fuar yeni olsa Kaymanlar Mermer bir o kadar eski. Atölyecilikten başlayıp ocakçılık, fabrika ve atölyeye kadar ilerleyen serüvenin e, macerasını dinleyeceğiz. Öncelikli olarak sizi tanıyalım.
Ben Halil İbrahim, Kayman Mermer'in satış ve pazarlama müdürüyüm. Ee, Kayman Mermer'i iç piyasadaki olduğu kararlılığı dış piyasaya da taşımak istiyoruz.
Efendim, söylediklerimde bir hata yok değil mi? Bir kırk elli yıllık bir geçmiş var galiba.
Aynen, Kayman Mermer e, küçük atölyecilikten başlayarak e, kendisini geliştirdi ve e, bugün iki tane ocağımız Denizli ve Emirdağ olmak üzere ve e, fabrikamız e, fabrikamızda faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Efendim, bu siyah taş böyle elmas gibi işlemişsiniz siz bunu. Nerede çıkıyor?
Bu Emirdağ Davulga bölgesinde çıkıyor. Taşımız e, gerçekten her türlü el sanatına ve e, döşeme alanında da kullanılabiliyor.
Akşehir siyahıyla bunu muhakeme etmek gerekirse hangisi daha kullanılma müsait?
Akşehir siyahının nasıl bir işçiliğe veya nasıl bir maliyete sahip olduğunu bilmiyoruz. Ama bizim taşımızın işçiliği ve e, gösteriş olarak mesela cilayı falan tutması gerçekten e, Akşehir'den daha daha iyi. Evet.
Kaymanlar Mermer'in ihracat müdürü olarak hedef pazarlarınızda nereleri var, neler hayal ediyorsunuz?
Hedef pazarımızda dün gelen bir ziyaretçimizin Malta'da bizim Malta'daki bir showroom'da bizim taşımızı sergilediğini söyledi ve bize, bu bize çok büyük gurur verdi. Ve pazarımızı daha da ileriye götürmek istiyoruz. Mısır pazarına girmek istiyoruz. Ondan sonra Endonezya olsun, Hindistan olsun, Amerika olsun. Pazarımızda e, yani dış ticarette iddialıyız.
İnşallah bereketli olur. Fuarı nasıl değerlendireceksiniz?
Fuar ilk açılmasına rağmen e, gerçekten e, katılımcı olarak ve e, ziyaretçi olarak istediğimiz potansiyelin üzerinde, ama bunu daha da ileriye taşıyıp daha zirvede bir Afyon'un taş yerinde ağırdır kavramını belirlemek gerekiyor. Belirlemek istiyoruz.
Evet. Afyonkarahisar'ın İscehisar ilçesinden, yani dünya mermer başkentinden başlayan bu serüven inşallah uluslararası pazarlara yansır. Çünkü Denizli traverteni ve bu siyahla e, gerçekten Emirdağ'dan çıkan bu elmas niteliğindeki taşımızla size başarılar diliyoruz, bereketler diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.